Ey nefsinin tuzağına düşmekten korkan gönül! Kibir, insanı kendi yarattığı altın kafeste mahkum eden bir illettir. Tıpkı kendini beğenmiş bir gül misali ki etrafına ördüğü dikenlerle herkesi uzaklaştırır da sonunda yapayalnız kalır. O gül ki güzelliğine hayran olunsun diye dikenlerini sivriltirken kimsenin kokusuna yaklaşamadığını fark etmez. Kibirli insan kendi kurduğu görkemli sarayında tek başına oturan bir sultandır. Tahtı ne kadar yüksekse yalnızlığı o kadar derindir. Ey Rabbül Alemin! Bizi kendini beğenmişlerin kibrinden koruduğun gibi kendi nefsimizin kibirlenmesinden de muhafaza eyle. Bize öyle bir basiret ver ki her başarıyı senden bilelim. Her nimetin karşısında huşu ile eğilelim. Kibrin karanlık zindanlarından tevazunun aydınlık bahçelerine çıkar bizi. Amin.